BEYÇELİKGESTAMPCUP iki bin yirmi üç A grubu maçında bir tarafta H S United, diğer tarafta Helltown vardı. Çekişmeli bir mücadele oldu. Tebrik ederiz Bilal. Bugün sahanın da yıldızıydın. Ee, harika bir de golün var. Tebrikler. dört iki kazandınız. Ee, iyi bir galibiyet oldu. Maç sonu görüşten alalım.
Teşekkür ediyorum Beyçelik'e bu turnuvayı bize düzenlediği için. Bu maçı Gestamp Demirtaş Fabrikası H S hattına armağan ediyorum ve öncelikle geçen sene aramızda olan Yener Demir'e armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Yener abiye biz de selam söyleyelim. Ee, geçen sene biz de onu tanımıştık. Güzel bir abimizdi. Ee, teşekkür ederim. Bundan sonraki maçlarında iki takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.